Hayırlı işler.
Sağ ol. Neye bakmıştınız abicim abla?
Patrona bakmıştık kardeş.
Patron içeride. Kapı açık. Buyur gel.
Buyuracağız, buyuracağız da.
Uzatma kardeşim, sen götür bizi hadi.
Hadi kardeş, hadi. Hadi canım kardeşim, hadi. Hadi aslanım benim, yürü.
Patron, misafirlerim var.
Kimmiş?
Ya patron sen misin?
Gelin buyurun.
Sakın. Hulki.
Sıkıntı yok ya. Şimdi bu tam çenenin köşesine denk geldi ya ondan. Biraz acır geçer. Kalk lan kalk.
Bana bak. Sana bir soru soracağım. Tek seferde cevap vereceksin, anladın mı?
Tek sefer. Anladın? Bak anlamış. Aferin lan.
Deminki kadınla ne konuştun?
Hangi kadın?
Ulan, ulan biz zaten burada canımızla cebelleşiyoruz. Seni burada gebertirim lan. Konuş.
Yemin ederim. Bilmiyorum, tanımıyorum.
Ne istedi?
Domates istedi.
Ya yok ya, bizim işimiz uzun sürecek.
Telefonunu ver. Ver.
Nerede lan telefon?
Şifresini.
22.44.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Mobil telefon. Bu numara kimin?
Tanımıyorum, bilmiyorum.
Lan tanımadığın adamı. Niye arıyorsun lan?
Yemin ederim bilmiyorum.
Bu ne?
Aha. Aldığım paralar da burada.
Hı. Emniyette anlatırsın artık ama bizim acelemiz var. Ne biliyorsan konuş.
Yemin ediyorum. Kim olduklarını bilmiyorum. Ben sadece bağlantıyı kurdum. Adamları tanımıyorum bile.
Ne bağlantısı lan?
Örgüt bağlantısı. Malzeme tedarik etmek için, malzeme getirmek için.
Ne malzemesi? Patlayıcı mı? Silah mı? Ne?
Patlayıcı.
Nerede? Ne zaman?
Bilmiyorum, yemin ederim benim hiçbir şeyden haberim yok. Bana bir şey söylemediler.
Polis gelip alır. Bilgi geçeriz.
O zaman biz de telefon numarasından ilerleyeceğiz.
Kelepçeleyelim.
Dön lan arkadan. Bakma lan öyle. Uyuma lan sen de kalk.
Zehra Hanım.
Uzay.
Adam konuştu mu?
Adamların her şeyi şifreli. Birbirlerini tanımıyorlar. Kime mühimmat sağladığını bile bilmiyor. Çok az vaktimiz kaldı. Şimdi sana bir telefon numarası vereceğim. Yazıyor musun?
Yazıyorum. Kimin numarası bu?
Eylem hazırlığı yapması ya da malzeme sağlaması muhtemel bir kişi. Telefon şu an kapalı. Ama telefon sahibinin kim olduğu ve nerelerde sinyal verdiğini araştırmanız gerekiyor.
Anlaşıldı.
Sizden haber bekliyoruz.
Gürcan, bu numaranın kime ait olduğu ve sinyal tespiti gerek.
Tamam.
Şefin selamı var.
Gel. Şöyle bekle. Zaman ayarlı.
Zehra arıyor.
Alo.
Nedir durumunuz Hakkı dayı?
Takipteyiz hala. Araç devam ediyor. Önemli bir ipucu yok bu tarafta. Sizin durumunuz nedir? Döküldü mü adam?
Elimizdeki tek ipucu adamın konuştuğu telefon numarası. Ama örgütle bağlantısını itiraf etti. Muhtemelen bir bombalı saldırı planlıyorlar. Mutlaka bir ipucu bulmamız lazım. Takibe devam edin.
Anlaşıldı.